AYKOME Online Web programı başvuru süreci ilk kayıt, ön onay, kazı onay ve kesin onay olmak üzere 4 aşamadan oluşmaktadır. İlk kayıt işlemini ve tamamlanan kazı sonrasında onay işlemi dış birim tarafından, ön onay ve kesin onay belediye personeli tarafından yapılmaktadır. Merhaba, AYKOME işlemleri Web Online programının kullanım aşamalarından ilk kayıt işlemlerinin nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. İlk olarak adres çubuğumuza aykome.islemleri.online yazıp Enter'a basıyoruz. Böylelikle programın ilk giriş ekranına ulaşıyoruz. Burada demo kullanım için tanımlanmış kullanıcıların kodlarını kullanarak sisteme giriş yapacağız. Demo kullanıcıları 3 kişiden oluşmaktadır. Birincisi ilk kayıt personeli, ikincisi ön onay personeli, üçüncüsü ise kesin onay personelidir. Ön onay ve kesin onay personeli belediye personelinden tanımlanacaktır. Şimdi demo ilk kayıt personeli kodu olan 5033 ile ilk kaydımızı oluşturmak için giriş yapalım. Giriş kodumuz 5033, şifremiz 4321'dir. Giriş yaptıktan sonra üst menüde yeni kayıt butonunu tıklıyoruz. Açılan ilk menüde kazının kime ait olduğu bilgilerini dolduruyoruz. Adres bilgisi sekmesine geçiyoruz. Mahalle, cadde, sokak, meydan, bulvar bilgisini seçiyoruz. Kapı numarası varsa giriyoruz. Kazı ölçüleri sekmesine geçiyoruz. Kazı yapılacak zemin türünü seçip uzunluk, en ve derinlik bilgilerini giriyoruz ve listeye ekle diyoruz. Bir kazıda birden fazla zemin bozulacaksa bunun için diğer zemin bilgilerini ve ölçülerini girdikten sonra listeye ekle diyoruz. Onay sekmesine geçiyoruz. Kaydet butonunu kullanarak talebimizi oluşturuyoruz. Sistem gün içinde yaptığımız başka kayıt da varsa bunları son yaptığımız kayıt ile birlikte ekrana otomatik olarak ücretlendirmeyi yapıp ön onay bekleyen kayıt şeklinde yansıtmaktadır. İlk kayıt aşaması bu şekildedir. Teşekkürler.